Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mert Azirelia. Bugünkü videomuzda mid lane'de Pyke oynuyorum. Uzun zamandır oynamıyordum çünkü yeterince güçlü bulmuyordum. Fakat bu son yamadan sonra özellikle İtikatsız Hydra ve Aksiyon akımı bufflandığı için, yani altınlara düştüğü için bence şu anda hani meta olmasa bile oynanabilir durumda gibime geliyor. Bir denemek istedim, bir girdim. Karşımda da lanet bir çar var, yine Malzahar almışlar. Hadi bakalım. Hepinize keyifli seyirler. Ne olacak görelim. İlk item İtikatsız Hydra'ya gideceğim. İkinci olarak direkt aksiyon akıma tıklayacağım. Daha sonrasında bakacağız arkadaşlar. Neler yapacağız, ne seçeceğiz. Hecarim var bir de karşımızda. E başlıyorum burada. Direkt şöyle kalkanını alacağım. Sonra keskin sağanağımı çalıştıracağım. Sonra çıkacağım. Doran kalkanı ve ikinci şans girdiğim için bana çok bir şey yapamayacak. Bu mu yani? Bu mu yani? Bir tane skill yetecek misin gerçekten burayı? Sallan burayı. Sal. Uf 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 uf. Takasın güzelliğine bir baksana. Ulan Ignite'ım olsa harbiden kesiyormuşum ha. Dur bakalım, Flash E yapsam. Bence Flash E yapsam okey gibi. Ananı satayım. Yapamadım. Okey okey okey. My bad. Öldüm mü burada? Buraya doğru kaçacağım. Slow. Bir tane daha. Nice. Ver oğlum killini. Bir tane pot aldım. Devam edelim bakalım. Sal o büyüyü aslanım. Allah seni kahretmesin. <laughs> Çok kötüydü. Kör oldum. Kör oldum. Ay küçüklerine senin ya. Bizi böylece counterlamış mı oluyor? Küçüklerini çıkararak. Minyon aldırmıyoruz en azından. Yani yine Hecarim. Yine Hecarim. Okey bakalım. Yat oğlum. Ha, bu sefer küçüklerini erken çıkardın. Önüne geçemedi ha. Burada base'e basacağım. Tiamat alıp öyle geleceğim. Hadi gel de minyona skill at. Yetmedi mi lan? Harbi yetmedi ha. Gel. Tam şöyle. Gel bakayım buraya bir. Bir şey göstereceğim sana. Oğlum siz pire misiniz? Niye koruyup duruyorsun lan adamı?
Gel buraya gel. Öyle bir dünya yok. Aslan parçası. Hadi bakayım. Pyke mid. Let's go. Malzahara kan kusturan Pyke. Herkes ayağını denk alacak oğlum bundan sonra. Devam. Bir şey diyeyim mi? Efsane başlamadık mı arkadaşlar? O Volibear nasıl duracak peki? O Volibear'ı nasıl durduracağız arkadaşlar? Öyle bir şey mümkün mü? Oo, burada öldüm galiba. Şöyle kaçsam. Bırak lan beni. Yapıştır ona. Yapıştır ona. Aptal pireler ya. Kanka ben bir de Malzahar alacağım. Ulti atacağım, sen geleceksin, tamam mı?
Tamam abim, cansın abim. Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs> Bu çocuğu.
Öldür kankam. Vallahi zahmet oldu, öldür. Gerçekten seni yorduk ama öldür yani. Orayı gördüm. Orayı gördüm. Orada deli gibi kill var. İzliyoruz. Kaç kill geliyor? Uuu, gitme gitme gitme. Gitme dur. Ne olursun. Gitme kal. Yalan söyledim. Doğru değil ayrılığa. Ama artık gerçekten daral anasının. Aa, yani anasının kiymiş hocam. Bu nasıl bir şanssızlık lan? Aa, kafayı yiyeceğim. İğrenç çarlar, iğrenç çarlar. Allah'ım. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Ben kafayı yiyeceğim galiba. Ne oldu orada? Fikri olan var mı arkadaşlar? Niye o kadar iğrenç bir şey oldu orada?
Burada bir şeyler çıkar mı diye bakıyorum ama yok. İğrenç çara bakar mısın? Bak bak. Yaptığı hiçbir şey yok bak. Bak aptal çara bakar mısın? Yat. Neyse sakinim. Sakinim abi, sakinim. Sakinim. Hemen bir aşağı yürüyelim. Orada bir ulti patlatabiliriz oraya. Hadi. Ananı satayım. Vursana lan. Allah aşkına vurun. Vayne neredesin Vayne? Çık ortaya Vayne. Çık ortaya. Malzahar buraya yürüyor şu anda. O yüzden burada base atamayacağım. Şuraya yürümem lazım. Okey. Volibear topta delik açmış abi. 0-5 bir güven var. Yani. Şöyle ne yapalım abi, bakalım bir. Ne yapalım? Direkt aksiyon akımına gidelim. Geliyorum. Geliyorum, bir şeyler yap abi. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya yok kardeşim. Ben ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Sıçra E falan yaptım, bir şeyler yaptım. Kill aldım ama <laughs> bastım saçma sapan bir şeylere. Aha, adamı kurtardı. Adamı ittiği için kurtardı. Eşek seni. Sen ne kötüymüşsün Hecarim. Çıkar çıkar küçükleri oradan, ben bir bedava goldları çekeyim. Tamam sen takıl. Base almam lazım. Volibear'e bir gidelim bakalım. Şöyle yapalım. 7 saniye ultim geliyor. 5 saniye. O nasıl sıçraymış lan öyle?
Bulmuş olanıdır. Yakında hepimiz suya gömüleceğiz. Benliğimin sınırlı.
Farm Simulator oynuyor herif ya burada. Vallahi Farm Simulator oynuyor herif ya. 0-8 Gwen. Harikasın oğlum sen. Oğlum sen var ya mükemmelsin lan.
Arkam sağlam. Serin yerlerde Ortalık bulanıyor.
Zahmet oldu. Niye yordunuz ya kendinizi bu kadar?
Canavar dehşetin damgası
Şu anda gecenin kıyısı almam gerekiyor arkadaşlar.
Sudan kaçamazlar. Bazen
Yat oğlum aşağıya.
Derinden geliyorum.
Allah kahretmesin, Vayne görünmez gelmiş. Tamam. Baksana abi, 3 item bir eşek geliyor oradan. Eşek.
Fazla derine in.
Geliyorum.
Lucian'ımız fena değil. Olaf'ımız fena değil. Gwen'imiz çöp. Ama hallederiz ya. Olaf kesemeyecek miydi onu? Keserdi çok rahat. Neyse bakalım. Yat oğlum. Adam hiçbir şey basmadan beni nasıl bu can bırakabiliyor ya? Saçma abi işte. Char saçma. Adam 2 item, ben 3 itemim. Adam ulti bile basmadı bana. Direkt beni bayılttı yani. Böyle saçma bir şey olabilir mi arkadaş? Gitme dur ne olursun. Gitme kal, yalan söyledim. Sanki öyle adamın zırhı ve birazcık büyü defansı kasmam gerekiyor gibi hissettim. Malmortius tarzı bir şey. Malmortius artı ölümü adamın zırhı. Bekleyin, geliyorum. Bastım W, uçuyorum, bekle. Şurada. Ah be. Aynen kanka. Nice. Güzel güzel. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ver bakayım LP'yi. Aslanım. Base'ini bozayım diyecektim de bozamadım. Okey. İki pire, iki andaval bir de konuşuyorlar. Haklısın bu arada Vayne. Haklısın bu arada. Gerçekten salaklardı kardeşim. Yani gerçekten sinir bozucuydu. Ama güzeldi, keyifliydi. Yani tuhaf bir maçtı arkadaşlar. O kadar gank gelmeseler çok daha fazla üzebilirdim. Çok çok meta mı? Asla hani aman aman şöyle meta, böyle meta diyemem. Ama çarın gücünü gördünüz arkadaşlar. Ha, çok güçlü değil. Oyun taşır mı? Zor. Ama düzgün oynarsanız oyun taşımasına yardımcı olabilirsiniz. Takımınızın oyunu taşımasına yardımcı olabilirsiniz. Güzel bir E atıp bir flash atarsanız, ben yapamadım ama çok Pyke oynamadığım için. Güzel bir E flash ve Q ile direkt oyunu bitirebilirsiniz. Aynı Azir gibi düşünebilirsiniz bunu da. Çünkü adamların hiç beklemediği bir anda toplu bir stun atma ihtimaliniz var. O yüzden ben güçlü görüyorum, oynuyorum da. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.